Heh, geldik. Korkunç değil de beklenmedik.
Lan herkes de konuşuyormuş.
Sen öldün diye soda içemedim Ohno.
Konuşuyormuş ne?
Kitabımı aldım. Şeyimi aldım.
Tamam, resim çekeceğiz. Haçta etkileşime geçeceğiz. Tuz dökeceğiz.
EMF aldınız mı, alayım mı?
Al al al.
Aldım aldım.
Herkes de konuşuyor.
Aldın mı? Tamam.
Aldım. Kitap da aldım.
Biz ne alalım üçüncü eşya? Üçüncü eşya ne alayım ben ya? UV alıyorum.
UV al.
Okey, tamam.
Lale onu alma.
Alabilirsin. Yoksa.
Alttaki mor olanı al, o daha iyi.
Onda da gözüküyor mu parmak izi?
Evet, onu daha iyi gözüküyor.
Bura ne lan böyle?
Tamam.
Kamp alanı dedim ya.
Görüşürüz. Kamera almayacağım.
Başlar başlamaz osurdu mu o?
Biz neredeyiz şu an?
Yeni harita.
Ay, yeni mi map bu?
Yeni yeni.
Kamp alanını mı gezeceğiz?
Ha.
Evet, size dedim ya iki kere lobideyken.
Aa, ben duymadım oraları.
Işık
Aa, yeni map'miş. Işık açmamışım, fark ettim, açtım şimdi.
açmıyor da.
Bak bak yine yaptı o sesi.
Zortladı evet.
Osurup duruyor bu piç.
Ba.
Bak çok yapıyor, çok zortluyor. Bura yeni map'miş, kamp alanı. Bura daha korkunç. Dışarıda saldırabiliyor mu? Değilse daha güzel.
Bak oğlum yeter lan.
Kamp alanı güzel olmuş ya, beğendim. Ama bundan sonra kamp yapmaya gidemeyeceğim galiba.
EMF hiç açmadı neredeyse.
Panik.
Acaba biri konuşurken mi oluyor ya?
Bence onu
Sanmıyorum ya. Çünkü chatten birkaç kişi de yazdı bu zor olayı çok gıcık şey diye hep oluyordu falan diye.
Dur, tuvalet var. Aha.
Aha, EMF ötüyor.
Tuvalette.
burada.
Burada.
Kaç?
İki.
Ya ananı var ya senin var ya.
<laughs>
Biraz burada.
Show yourself lan.
Kardeşim sıkışmıştı.
Show yourself.
Allah Allah. Niye öyle dedin ki adamı?
Neredeydi EMF? Evet, zortlama artık ya, zortlama.
Burada ölçtük işte, buralarda bir yerde.
Geri gelecek oraya.
Ay, Çağatay sakin bir insan bu arada, siz bilmiyorsunuz. Gergin değil. Sinirli değil Çağatay. Ne yapıyoruz şu an?
Koyun kitabı falan.
Kitabı yerleştireceğim.
Can you write? Can you write this book?
Koydum burada.
Can you write? Can you speak? Oh, shower.
Oo şa.
Can you write this book?
Çok güzel ya. Ay Çağatay çok eğleniyorum.
Suyu kapatalım mı?
Give us a sign. I am here dedi. Evet.
Nikos bana sövmeleri, Çağatay'ın böyle aa diye şey yapmaları.
Okay. Okay. Welcome, welcome. Can you write this book, please?
Suyu ben kapadım.
Can you write this book? Can you write this book, please? Stay cool, stay cool. Calm down.
Kaç oluyor EMF?
2. 2 2.
Bir şey dedi ama duyamadım.
<laughs> Show yourself lan. Lan.
How old are you? Ha, oldmuş, büyükmüş, yaşlıymış.
Ah.
O mu konuştu az önce?
Okay, good. Aha, evet.
Evet.
Ben hohladı sandım.
Okay.
Konuştuğunu duyduk. Ben de oğladı sandım.
Can you write this book, please? Stay cool, stay cool, cool,
Ne
Suyun fotosunu çekelim.
cool, cool. We are living, we are living. Stay cool.
Are you friendly?
Ah, parmak izi var, parmak izi var burada.
Okay, can you show yourself? Can you show yourself, please?
Korku oyununda keyif alan tatlı işte alem ya.
Ne diyor lan o?
Bir şey dedi.
I am here dedi, sonrasını duymadım.
I don't understand.
Aa, çok uzun mesajlarınızı bot otomatik olarak siliyor.
Repeat, please.
Göremedim maalesef ki.
Can you show yourself? Dude, can you show yourself?
Selam, hoş geldin.
You are a man or woman?
Çok güzel aydınlatıyor ya etrafı. Bu da UV ama başka bir versiyonu. Stick şeklinde olan.
Hey, dude.
Ya da ne deniyorsa tam olarak.
Are you here?
Kanalın çok güzel, uzun zamandır izliyorum. Yeni takip ettim diyor. Nereden gördün haramilerin delisi bunu?
Are you here, old man?
Selamlar, hoş geldin.
Ne you?
Daha galiba.
Behind you, arkandayım diyor. Okay.
Oynuyor.
Can you write this book, please?
Aa, hoş geldin. Teşekkür ederim.
Can you write this book? Yes or no?
Ben ölürsem benim hayaletime bakmaya gelir misiniz bu ekip sanmıyorum. Hoş değil haramilerin delisi, hoş değil. <laughs>
Tamam, dur bir geri gelin. Okay, dude, okay.
Dondurucu soğuk mu var sanki?
Evet, bir tık galiba.
Ben sanki bir şeyler gördüm gibi oldum.
Termometrede gözükmüyor.
Gez bakayım. Vay, bir şey dedi.
Go diyor. Okay. We are leaving. Tamam, en azından yeni biliyoruz. Ghost Orb'a bakalım mı? Ben oraya yerleştirdim. Arabaya bir gidelim.
Tamam.
Bu nerede?
Burada.
Burada burada.
Yerini daha kolay buluruz. Anlaşılan hayalet tuvaletin ne? Anlaşılan hayaletin tuvaleti gelmiş. <laughs> Kimsenin diye bir daha yazdım. İyi yapmışsın bu arada. Kaçırmıştım çünkü onu.
Çok hareketli değil.
Termometreyle bakmış mıydınız?
Ben baktım.
Tuvaletim geldi ama gitmek istiyorum.
Aktivite göstermiyor.
Ne zaman öleceğini aramam lazım.
Yaşlıymış, onu biliyoruz. O tuvalette olduğu kesin.
Bilmiyorum.
Ne yapıyor? Sıçıyor mu şu an?
Yani tuvalette konuştu bayağı çünkü orada kesin.
Şu şeyi, projektörü koyacağım oraya. Gelin. Akıl sağlıklarımıza bakalım.
Olur.
İyi. Güzel, akıl sağlığımız
Tuz
İyi iyi.
öyle aman aman şey yapmıyor.
aldınız mı, alayım mı?
Tuz al al.
Aldım.
Aa.
Kamera.
Yani şey, haçı da alın.
Bir şey daha alabilirim.
Haç haç.
Haç bende.
Tamam, gel.
Bende benim.
Aç almış. Şey alayım mı?
Kamera kimde?
Neydi? Ne?
Neyi?
Ney?
Şey alacaktım ya.
Gel gel gel.
Tüt. Ne tüt?
Bakın uzaktayken B, yakındayken V ona göre.
Kamerası olan suyun fotoğrafını çeksin. Tamam.
Dude, we are coming again. Are you here?
Işığı ben açtım.
Tuzu nasıl dökeyim? Kapıya mı dökeyim?
Evet, genelde şu kısma döksene.
Oo. Hızlı oldu, bastı hemen.
Bastı.
Bastım. Are you friendly?
Are you here?
Oyunun amacı hayalet
Right.
Dude, are you here?
avlamak. Aslında hayaletleri tespit etmek. Burası hayalettenmiş. Hayaletin türünü tespit ediyoruz. Hayalete dair ipuçlarını arıyoruz.
Aa, tuza bastı.
Aha, tuzu hemen bastı döktüğüm gibi.
Hı? Bastı dedik ya.
Okay. Can you write this book? Show yourself, dude. Show yourself, please. No mu dedi?
Şey dedi.
Ne dedi?
Duyamadım.
Bence no demedi.
Öyle bir şey. No demedi de başka bir şey dedi.
Dude, I don't understand. Can you repeat?
Konuştu konuştu, onu işaretledik.
Show yourself, please. Show yourself.
Can you write this book?
Behind you. Okay, okay. Behind me. Okay, dude. Can you write this book?
İyi huylu gibi, evet, saldırmıyor. Oynuyor.
Stay cool, bro. Stay cool. Okay. We are friendly. We are friendly.
Hacımızı elimize alalım.
Can you show yourself, please?
Haç
Evet, hayaleti araştırıp buluyoruz, bu kadar.
Show yourself, please. Again. Stay cool. Şartelleri attırmış ya.
Abinin dilinden anlarım ben Alman savayda.
ampulü patlattı bile.
<laughs> Bu lambayı patlattı galiba.
Yok ışık. Sağda solda da yok ya.
Patlama sesi geldi.
Evet.
Patladı bu ya.
Show yourself, please. Gidin mi diyor.
Neydi da?
Oğlum ne demek, anlamıyorsunuz mu ne dedim?
Uncle mı diyor, öyle bir şey diyor, anlamıyorum.
Dude,
Çok değişik bir
Anne de
stay cool,
söylüyor.
duyulmuyor o kadar.
stay cool. We are friendly. Take a shower, okay? No, ben de. Yeah, here. Where are you?
Eve dedi galiba.
Okay. Can you show yourself? Can you show yourself?
Ama ben bu sefer uzaktan uzaktan duruyorum, farkındaysanız ölmeyeceğim. <laughs> O kamyona artık bedenimle binmek istiyorum.
Okay. Where are you? Can you show yourself? Behind me.
Arkanda.
Okay. Can you show yourself? Yeah, I'm here.
I am here.
Okay, you are here.
Gel saklanalım.
But show yourself.
EMF kaç? Ama oyunun sesi full mü? Oyunun sesinin full olması lazım. Yok, oyun içinden kısık biraz. Sesler çok geliyor dendiği için.
Where are you, dude?
Arkamda tuvaletin oraya doğru.
Behind diyor devamlı.
Aa, teşekkür ederim Prime ile abone olduğun için, hoş geldin.
Ananı sikeyim, ne oluyor?
Ne oldu?
Birini aldı.
Biri mi öldü?
Biri gitti.
Yo yo, korkuttu
Suratıma gitti galiba.
Yok, sadece hohladı.
sadece. Direkt solda bak, direkt şurada.
Korktum.
Okay dude, you are so beautiful.
Nerede? Burada mı?
4.
Biz arkanda diye bakıyoruz biz de ama yok.
Zor.
Hani arkandayım diyor ama arkamızda değil.
İlk sırada mı? İlk yer.
Otomatiğe bağlamış galiba. Önümüzde olsak da
Biri suyu çekti.
Sol aynen. Sol, direkt solunda.
arkanızdayım diyor.
Yok. Başka gözükmedi.
Dude. We are friendly, we are friendly. Stay cool, stay cool.
Hoş geldin, hoş geldin. Kimse ölmedi daha. Bu map yeniymiş, evet.
Şu başka malzeme var mı? Bakalım gelin.
Bakalım. <clears throat>
Geleyim. Ne oluyor ya?
İyi. Tuzda başarılı olduk. Parmak izinde başarılı olduk. Elimizi ne yapsak başarılıyız be bu tur. <laughs> Kamera hariç. Akıl sağlıklarımız da hızlı düşmüyor ya. Bence bu da önemli bir etken şey, ayrıntı.
Evet. Evet.
Evet. 70 falan.
Saldırgan değil.
64.
Sadece korkutup uzaklaştırmaya çalışıyor.
Aktivitesi de öyle aman aman yüksek değil.
Ne var şimdi? Phantom değil o zaman. Poltergeist diye bir şey var. Bir de Mimic var. Bakalım ikisinin açıklamalarını. Yarım yamalak İngilizcemizle.
Onur da Türkçeydi. Ay, Onur da Türkçeydi galiba.
Yok.
Konuşacağım diye
Mimic'e bak bakayım.
Eğitim
defteri açtım.
Ha, okey.
Bakalım.
Dondurucu soğuk var mı?
Yok.
Ya ben sanki gördüm gibi oldu ama bir buhar bir şey.
Bir Poltergeist'e bakayım.
Bir daha mı baksak ona?
Phantom değil, Phantom akıl sağlığımızı hızlı düşürüyormuş.
Neler işaret
Objeleri
Değil.
var bizde?
manipüle eder ve korkutur tarzı bir şey diyor. Poltergeist'te. Phantom değil. Phantom'lar çok saldırgan oluyor normalde. Spirit Box, Ghost Writing varmış ama şeyde. Poltergeist'te. Mimic'te de Freezing Temperature varmış.
Ben gidebiliyoruz muyuz?
Herhangi bir freezing aldık mı? Oranın şeyine baktınız mı?
Ben baktım ama
Ben ay ben gördüm
Lale
almamıştım.
gibi ya freezing.
Düştü mü yani?
Ama Nikosma yok dedi.
Ya şey düştü mü?
Hayır, çok düşmedi.
Şu projektör hangisi acaba ya?
Nerede ya şey derece neydi? Termometre. Ben de bakacağım.
bilmiyorum ki. En son şey, Nikosmo'da
Bu ne mesela? Ya hay anasını bunun.
Buhar değil ya şey o çok soğuk olduğu zaman ağzın buharı hareketin şey çıkıyor ya o. Evet, Phantom daha saldırgan diye biliyoruz biz de.
Bu ne? Mikrofon gibi bir şey bu herhalde.
Buna bakacağım.
Ses kayıt cihazı olabilir mi?
Ben gidiyorum.
Gel gel.
geliyor.
Dur bakalım bir bak belirtilere göre. Biz hayaleti daha adam akıllı hiç görmedik galiba. Sadece korkuttu bizi hep.
We are coming again.
Stay cool, stay cool, stay cool.
Yine arttı.
Yok.
Bir saniye, geliyorum ben.
En düşük altı gördüm şu an.
Be calm please my friend. We are friendly. Don't worry.
Sakin oldu.
Please
Yok. Aa.
Ben ölmeyeceğim.
4 4 4
öldürmedi yine.
Kimseyi öldürmedi.
4 4. Tam burada 4.
Be calm please. Be calm. Be calm please. We are friendly.
Stay cool, stay cool.
Stay cool.
Aa, İlknur. Aa, derecede bozuluyor.
Geliyor geliyor. Kaçın.
Show yourself, dude.
Haç at.
Şarkı mı söylüyor sanki gelirken?
Evet. Haç attım.
Evet, bir şeyler mırıldanıyor.
Where are you? Show yourself. Dude. Haçı oraya koyma, haçı elinize alın.
<laughs>
2.
Tamam.
Dude.
2 en fazla şu an. Çok sakin.
Ölmeyeceğim ben.
Show yourself.
O yüzden. Otun yanında atacak bir şey yoksa genelde agresif olur diye biliyorum.
Adı neydi ya bunun?
Ama bunlar bizi hiç öldürmedi Elçin.
Bakıp geliyorum.
Hatırlamıyorum ki. Dur bakıp geleyim.
Hiç daha ölenimiz yok.
Ben gidiyorum şimdi.
Sadece korkutup korkutup gitti.
Dude.
Birkaç kere aktivite oldu.
Are you mad?
Yok, burada konuştuk.
Are you mad?
Burada derece de düşük. Bizimle sohbet de etti. Parmak izi bulduk burada.
Stay cool, stay cool, stay cool, stay cool.
Kaç. Kaç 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 kaç.
Stay cool. We are friendly. Are you mad, dude?
Bilmiyorum ki. 160p izliyorum. Haçın şeklini bile göremiyorum ya.
Ha, çok sakin.
Neymiş adı?
Paul Martinez.
Paul. We are friendly, Paul. Can you show yourself? Paul. Can you write this book?
İki tane şey bulduk değil mi?
Can you write this book? Paul.
Bence Phantom değil. Merhaba, hoş geldin.
Paul Martinez, can you write this book, please?
Çünkü öldürürdü diye biliyoruz. Öldürmez mi Phantom?
Paul.
Yüzde galiba.
Paul, are you mad?
Yok.
Ya İlknur, görüşürüz.
Kapılarla oynuyor.
Paul. Show your beautiful face.
Öyle deyince sakinleşti ya.
Paul. Paul, show yourself.
Küfür edeyim mi?
Asla çıkarmıyor kendini.
Yok, göstermiyor.
Küfür etsen belki gösterir.
Yok, bir kere göster, onu çekemedim ya.
Hey Paul, fuck you.
Dene bakayım.
Fuck your mother too.
Hayır hayır, no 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 no. Are you here?
Bir şey diyor.
Aha. Are you?
Yükseliyor.
Geliyor.
4 oluyor.
Aa, arkamızdan gelmiş.
Arkamızdan mı gelmiş?
Aa, kim öldü?
Aa,
Çağatay öldü.
Aa.
Aa, ilk defa Çağatay öldü, lanetlendik.
biz ne yapacağız?
Çağatay geri gel.
Biz ne yapacağız?
Aa.
Çağatay geri gel.
Gel gel Çağatay. Mikrofonunu aç Discord'dan.
Ben kamerayı alıyorum.
Elimiz ayağımız titriyor.
Al al.
Böyle.
Şimdi biriniz bana sövsün, ben de fotosunu çekeyim.
Ben ölmeyeceğim. İnat ettik, biz ölmeyeceğiz.
Tamam. Şöyle yapalım.
Durun halledeceğiz şimdi, bekle.
Onur sen bu tarafa bak. Buradan gelirse haber et.
Arkamızdan geldiyse yanlış yerde mi bekliyoruz acaba ya?
Evet. Aa, bir şeyler dedi. Geliyor geliyor geliyor.
Ne oluyor? Ne oluyor?
O herhalde.
Öldüm ya. İyi ki ölmeyeceğiz dedik. Olmadı. Bu sefer de başaramadık.
Fotoğrafını çekeyim üstelik.
Ya
Ha, kışkırt onu.
elimde haç vardı. Ben haçı boşuna mı aldım hep?
Onur hadi konuş onda.
Fotoğraf makinesi nerede?
Kışkırt. Bende.
Yerle babadan geldi aldı Çağatay'ı.
Hello.
Ama beni de buradan gelip aldı Elçin.
Fuck you motherfucker.
Buranın içerisinden çıktı. Görüşürüz.
Lale bacım seni nasıl öldürdü ama?
Teşekkür ederim. Hiç mutlu değilim Çağatay. Çok kötü öldüm ya.
Ha. Ya büyük ihtimalle Phantom
Fuck you.
Motherfucker.
<laughs> seni şurada sıkıştırdı.
Fuck you.
Phantom çünkü asla yazı yazmıyor.
Olabilir.
O yüzden ben yazının üstünü çizdiğimde Poltergeist gitti.
You little bastard. You son of a bitch.
Mimik'te değil Phantom herhalde. Dur bir daha Phantom'ın şeyine bakayım.
Aradan bir yerden geliyor diyorlar ama ya.
Chat'te de biri diyor Phantom'ı büyük ihtimal diye.
Bu sefer buradan geldi. Lale'yi öyle öldürdü.
Arkanızdan dolanmış olabilir. Bilmiyorum ki ya. Asla yazmıyor. Bunu çizdiğin zaman...
Çok yakın, çok yakın bana.
Bunu bilmiyorum bu arada. Bunu yanlışlıkla çizdim.
Aa, aldı. Umarım fotoğrafımı çekmiştir.
İkisinden biri oluyor.
Valla
Çünkü asla yazmıyor, doğru. Bu da hiç 5 olmadı.
Fotoğrafımı çektim de olmuş lütfen.
Bir sürü olay oldu, 5 olmadı.
Ama Phantom olamaz. Akıl sağlığımızı o kadar hızlı götürmedi.
Değişmiş olabilir mi ki özellikleri falan?
Çektim ya.
Yo, okudum özelliklerini. Akıl sağlığını hızlıca indirir diyor.
Allah Allah.
Ne çıktı?
Ama Phantom da olabilir, bilemedim tam ya.
Mimik mi ya? Bilmiyorum ki.
The Mimic değil gibi.
Fotoğrafını çekmişim.
Çünkü Mimic olsa net
Şimdi
Güzel.
konuşurdu. Şey ya, Mimic Mimic.
Şimdi atıyorum şeyi.
Konuşuyor ya zaten.
Yok şey yazmıyor, pardon, çok özür dilerim, yazmıyor.
Aa, Onur da ölmüş.
Ha, ben de öldüm.
He, onu orada öldürdü ya, fotoğrafını çektim diye seviniyordu.
Ben mimik diyorum. Discord'dan
<laughs>
Çekti mi?
konuşabilirsiniz eğer isterseniz.
Ne seçiyoruz şu an?
Şey ya Phantom değil. Yok, Phantom Phantom. Çünkü The Mimic falan olması, Mimic mi nasıl okunuyorsa, Freezing olması lazım. Hiç soğuk hava da şey yapmadık. Poltergeist olması için de yazması lazım. Asla yazmıyor. O yüzden Phantom.
Evet.
Fotoğrafını çekebildi mi?
Bir box falan var mı?
Defterden görebiliyoruz gerçi onu.
Çekmiş mi? Şu an bu çekmiş herhalde. Aynen, çekmiş çekmiş.
Çekmiş.
Çektim çektim.
Ama çekmiş ama yok.
Tamam. Ben Phantom diyorum kendisine.
Ben de dedim.
Ben de Phantom dedim.
Bitirelim.
Chat'te mimik diyor ya.
Lale dedim mi?
Fotoğrafını çekebildiyse mimiktir mi? Öyle bir şey dediler.
Bilmiyorum.
Mimik diye mi okunuyor bilmiyorum.
Bakalım. Yazmadı. Yazmıyorsa neyin nazını yaptı bilmiyorum.
Ay,
Evet.
Mimik çıkarsa üzülürüm.
Saçma olur mimik çıkarsa.
Phantom bak. Oha, 640 verdi bana.
güzel. Bana 35 verdi.
Bana 70 verdi.
65.
Oğlum bana niye bu kadar verdi?